Kıymetli gençler hoş geldiniz. Tatlı çocuk merhaba. Barış Yayınları'na ait geometri kitabını çözmeye devam ediyoruz. Önümüzde dik üçgen ve öklid konusuna ait test 1 var. İlk soru çok tatlı. Hemen başlıyorum. Bir 90 derece var. 5, 4, 7 ve 20 birim uzunluklar verilmiş. CDE üçgeninin nesini soruyor bana? Çevresini. Neler yapabiliriz bir bakalım. Şu AB uzunluğunun kaç olduğunu görüyorum. 16. Evet, çok güzel. O zaman diyorum ki şu uzunluk, yani AC uzunluğu kaç olacak? 16, 20. 3, 4, 5'in kaç katı var? 4 katı var. Yani burası 12. 12, 16, 20 üçgeni. Yapıştırdım buraya 12'yi. Buraya 12'yi yapıştırınca şöyle de bir güzellikle karşılaştım. Ne? Şu üçgene de dikkat edecek olursanız bu da kenarlarına göre özel bir dik üçgen ki o da 5, 12, 13 üçgeni. Sonra cazıma şu uzunluk 9 AE ve şu özel üçgene odaklanıp soruyu tamamlıyorum. Hangisine? Şuna. Bakınız dik kenar uzunlukları 9, 12. O zaman gene burada 3, 4, 5'in 3 katı var. Yani buraya da ne yazacağım? 15. O zaman bahsi geçen CDE üçgeninin çevresine ne diyeceğiz? 15, 13 ve 4 toplam cihazı, yani 32 deyip noktayı koyacağız. Gayet tatlı bir soruydu. Keşke hepsi böyle olsa. 2'ye bakıyorum. 3 eş dik üçgen bazı kenarları çakışacak biçimde yerleştirilmiş. CD 4 kök 2. Şimdi CD beni beklesin. Neler yapabiliriz bir bakalım. Eğer bu üçgenler eş ise, ki öyle olduğunu söylüyor, o zaman yapacağım şey şu. Şu kısa kenar uzunluğuna, yani kısa dik kenar uzunluğuna A diyecek olursam buraya da A demeliyim. İçeriye yazayım onu. Şuraya A, A. Hatta şuraya da A dedim. O zaman şöyle bir şeyle karşılaşmış olduk. Ne? Bu eş üçgenlerden bir tanesi ABC üçgeni ve dik kenar uzunlukları neye ne? Yazdığımız değerlere göre A'ya 2A. O zaman bu üçgenlerin üçü de eş ise hepsinin dik kenar uzunlukları A'ya 2A olacak. Yani şu BD'ye de 2A demem gerekecek. Benzer şekilde mesela şuraya F diyecek olsam EF'ye de 2A demem gerekiyor. Şimdi benim için anlamlı CD'nin 4 kök 2 olması. Nasıl? Şöyle ki, bak şimdi CD'yi birleştiriyorum. Burada çok tatlı bir dik üçgen elde ettim. Nerede? Aha da şurada. Nasıl bir dik üçgen elde ettim? Dik kenar uzunlukları 2A, 2A. Yani ikizkenar dik üçgen elde ettim ki bu ikizkenar dik üçgene ait hipotenüsünün, yani CD uzunluğunun 4 kök 2 birim olduğu bilgisi var bizde. Peki ikizkenar dik üçgende kenar uzunluklarını nasıl yerleştiriyordum? AA, A kök 2 şeklinde. Şimdi burada o zaman hipotenüs 4 kök 2 ise o zaman demek ki dik kenarlar 4 4 olacak. Dik kenarlar 4 4 olacaksa 2A yazdığım yer 4 olmalı. Şurası da 4 olmalı. Yani bir başka deyişle A'nın kaç olduğunu söylüyorum, 2. Peki benden ne istiyor? Diyor ki AE'yi bulabilir misin? Şekli biraz Şöyle açayım. AE'yi istiyorsa AE'yi de çizeceğim. AE'yi de istersen mavi renkle çizelim. Çok karışmasın birbirine. Şu şekil. Sonra orada da bir dik üçgen oluşturma gayretindeyim. Bunu da DE'ye birleştirerek tamamlıyorum. Şurası da 90 derece olur diyorum. Niye? Abi şu da 90. Dikkat edecek olursan burada bir dikdörtgen oluşturdum. BDEF dikdörtgeni. O zaman şu uzunluğa da A diyeceğim. Yani bir başka deyişle neden A dediğimi göstereyim istersen. Eğer bunun dikdörtgen olduğu noktasında tamamsak FB uzunluğunun DE uzunluğuna eşit olduğunu söylemem lazım. Peki benden istenen AE uzunluğuna nasıl ulaşacağım? Aha da şuradaki dik üçgenden bir Pisagor yazıp noktayı koyacağım. Ne var orada? A var, 3A var. Yani bir başka deyişle uzunluk olarak 6 var ve 2 var. AE'nin uzunluğuna x diyelim misal. O zaman x'in karesi eşittir 6'nın karesi artı 2'nin karesi yazacağım. Yani 36 artı 4 kaç yapar? Ünlü bir Çin atasözünde dediği gibi 40 yapar. O zaman bahsi geçen AE uzunluğunu x dedim ve karesine 40 dediysem x'in de kök 40, yani bir başka deyişle 2 kök 10 olduğunu söyleyip ikinci soruyu da paket yapmış oldum. Geldim 3'e. Aşağıda verilen dikdörtgen 96 birim kareye bölünmüş. X, Y, Z doğru parçalarının uzunlukları ise, evet şöyle enteresan bir bilgi var. Şimdi bunların uzunluklarını tek tek bulmaya çalışalım. X'ten başlıyorum. X'in kaç birim olduğunu bulamayız belki ama X'i şöyle bir dik üçgen içine yerleştirecek olursak, bakınız şurası 3 birim. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Şurası 6 birim. Okey. O zaman burada Pisagor da yazabilirsin. İlk etapta Pisagor yazalım. Sonra bir not düşeceğim buraya. X'in karesi eşittir 3'ün karesi artı 6'nın karesi. Yani 9, 36, 45. O zaman x eşittir diyeceğim 3 kök 5. Peki düşeceğimiz not ne? 3 kök 5. Düşeceğimiz not şu. Kenarlarına göre özel dik üçgenlerde şöyle tatlı bir üçgenim var. Bunu aklımda tutarsam iyi olur. Şurası şöyle. Burası böyle dik kenarlar ve hipotenüs lazım. Eğer dik kenar uzunlukları A'ya 2A olan bir dik üçgen varsa hipotenüs uzunluğu hatırlarsan A kök 5 idi. O zaman bunu şöyle köşede kırmızı not ile taçlandıralım. Hatta boyayalım da tatlı olsun. Evet, bunu hafızamın güzel bir köşesine kodlayacağım. Hafız. Sonra nasıl devam edelim? Z'yi bulalım. Z çok ilginç bir yerde. Şurası kaç birim? 4. Biraz yukarıdan çizsek onu güzel olur.
Şurası kaç birim? 4. Şurası kaç birim? 1. Gene burada bir dik üçgen var. Burası 1, burası 4 ise z için çok yapabilecek bir şeyimiz yok. Z'nin karesi eşittir 4'ün karesi artı 1'in karesi. Yani toplamları 17 diyorum. Dolayısıyla z'yi buradan ne buluyorum? Kök 17. Dursun bu. Çok keyifli olmadı. Son olarak neyi yapacağım? Y'yi de bulursam tamam olacak. Bakınız onun dik üçgenini şuradan oluşturuyorum. Çok olmadı. Şöyle. Okey. Kaç birim burası? 4. Bir de şunu çekecek olursam tamamlamış oluruz. Burası kaç birim? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. O zaman burada da aynı durum söz konusu şu notta ifade ettiğimiz. 4, 8 ise y'nin uzunluğuna ne diyeceğim? 4 kök 5. O zaman noktalıyorum. Y bölü x yani 4 kök 5 bölü 3 kök 5 çarpı z yani kök 17. Kök 5'lere cup cup bay bay diyorum. Yani 4 bölü 3 kök 17y. Tamam, hoş geldin diyoruz. <clears throat> Evet, testin en güzel sorusu 4. Niye? Abi çok tatlı. Keşke bütün sorular böyle olsa. Eğer D açısı 90 ise şu da 90. Haliyle de kenar uzunluğu 5, hipotenüs 13 ise şuraya çakacağım 12'yi. Buraya 12'yi çaktıktan sonra da diyeceğim ki dik kenar 12, hipotenüs 15. O zaman diğer dik kenarda kaç demem lazım? 9. Neden? 9, 12, 15 üçgeni 3, 4, 5'in 3 katı. Evet, geldik 5'e. Dikdörtgenler prizması biçiminde özdeş 8 kitabı düz bir zeminde şekildeki gibi iki grup halinde yerleştirmişiz. Şimdi grup halinde yerleştirdik 4, 4. Kitaplar özdeş. O zaman her birinin kalınlığını A diyecek olursam aslında 4A'nın 28 eşit olduğu bilgisi var. Bir başka deyişle A'nın 7 birim olduğu bilgisi bizimle beraber. Sonra şurası da A, şurası da A, şurası da A. Neden? Çünkü bütün kitaplar özdeş. TYT, AYT, Geometri, Barış Yayınlarına ait kitapmış. O zaman burası 3A yapıyor. Yani bir başka deyişle şu yükseklik, biraz şöyle kalınca çizeyim, net belli olsun. Şu yüksekliğin kaç birim olduğunu söylüyorum. 3A yani 21. O zaman şurası da 90 derece. Yani 20, 21 x üçgeni var. Bunu muhtemelen tanımıyorsundur. Ne yapacaksın burada? Şunu yapacaksın. Diyeceksin ki x'in karesi eşittir 20'nin karesi artı 21'in karesi. Yani buradan x kare eşittir 400 artı 441. Yani x kare 841 olur. Bakıyorum birler basamağına 1. Şıklardan hangisinin karesini alırsam birler basamağı 1 olur? Sorusunun cevabı bu zaten. Fakat buraya düşeceğim bir not da şu olur. Bu çok nadir çıkıyor karşına. ÖSYM iki kere bu üçgene başvurdu. O zaman ne olur ne olmaz diye biz bunu şöyle bir çizikleri verelim.
Ne söylüyorum? Şunu söylüyorum. Dik kenar uzunlukları 20-21 olan dik üçgenin hipotenüs uzunluğu 29. Bunu hafızaya kodlarsan çok tatlı tontiş olur. A, bu da not 2. Evet, tamamladık. Geldim 6'ya. ABC'de bir kareymiş. Diklikler var. 2, 5, BA. Fakat B'nin neresi olduğu, AF olduğu söyleniyor. Ona dikkat. Buna göre B kare eksi A kare kaçtır demiş. Tamam. Şöyle bir şey yapalım. Eğer bu bir kare ise bütün kenar uzunlukları 5, 5. Hatta bu bir kare ise köşegen bizim için anlamlı. Niye? Çünkü ikizkenar bir dik üçgen var burada. Yani şurası 90, açılar 45, 45. O zaman hipotenüs uzunluğum 5 kök 2. Burada şunu yapabilirim. Şu CF uzunluğunun ne olduğunu bilmiyorum. H diyorum. Şurada yazacağım Pisagor bana der ki H kare artı B kare 5 kök 2 kare. Yazıyorum onu. B'nin karesi artı H'ın karesi eşittir 5 kök 2'nin karesi. Benzer şekilde yan taraftaki minik dik üçgende de A'nın karesi artı H'ın karesi eşittir 2'nin karesi, yani 4 yazacağım. O zaman benden istenen şuysa taraf tarafa çıkarıyorum bunları. H kareler birbirini götürüyor ve B kare eksi A kare farkının 5 kök 2'nin karesi yani 50 eksi 2'nin karesi 4. Bir başka deyişle kaç olduğunu, 46 olduğunu söylüyoruz. Maraş plaka çıktı. Maraş'takilere selam olsun. Burada da bir not yazmak istesek şöyle bir not yazarız. Bu da çok tatlı bir not. Bu yazacağım. Bunu çok seviyorum ben. Ne o? Şu. Bakın şöyle bir dik üçgenim olsa ve herhangi bir köşesinden, özür dik üçgenim olsaydı dedim ama yanlış söyledim. Herhangi bir üçgenin bir köşesinden bir yükseklik insem. Aynı köşeden çıkan kenar uzunlukları x, y ve yüksekliğin aşağıda ayırdığı parçalar mn ise burada yazacağım şöyle bir tatlı eşitlik var. X kare eksi y kare eşittir m kare eksi n kare. Yani sol kenar uzunluğundan sağ kenar uzunluğunun karesini çıkaracak olursam kareler farkından aşağıdaki sırayı da bozmadan aşağıdaki parçaların kareler farkına eşit olduğunu söylüyorum. Bunu da hafızaya kodladığımızı varsayıyorum. Hatta şuraya da bir not yazalım. Kırmızı tatlı olsun. Not 3 mü oldu? Güzel. Devam ediyorum. Ne var önümde? 7. Bir adet dik üçgen var. Tamam. Şimdi şöyle enteresan bir açı eşitliği var.
Şu açının ölçüsüne A diyorum. Neresiymiş orası? ACB. Şunun ölçüsünün A olduğunu söylüyor. ADB'ye 2A demem lazım. Ora nere? Şura. Şimdi üçgende açıları çözerken 132.912 kere söyledik. Ne söyledik? Herhangi bir üçgende iki iç açı ölçüsü toplamı kendilerine komşu olmayan bir dış açıya eşitti. O zaman şuradaki A açısıyla şunun toplamı buradaki 2A'yı vermesi gerektiğinden şuraya da A yazacağım. Oo, çok iyi. Niye çok iyi? Eğer buraya A, buraya A, buraya A yazdıysak o zaman bu üçgenin ikizkenar üçgen olduğunu söylüyoruz. Yani bu kenar uzunluğu 13 ise bu kenar uzunluğu da 13. Haliyle şurası da 12. Neden? Çünkü şu üçgen 5, 12, 13. Sonra ne yapıyorum? X uzunluğunu benden istiyorsa her şeyi halletmiş olduk. Büyük üçgende bir Pisagor yazıp işi bitireceğim. Nasıl olacak o da? Şöyle ki x'in karesi eşittir diyeceğim. 12'nin karesi artı 18'in karesi. Komple 18. Yani 144 artı 100 değil 324. Yani 468. Yani 36 çarpı 13. 360 artı 108'den. O zaman x dediğim 6 kök 13. Muhtemelen diyeceksin ki bu değerler kötü. Evet. O zaman buna da bir not yazalım. Bunu da taçlandıralım. Nasıl olacak o? Şöyle. Bir tane dik üçgenim var ise aha da şöyle. Ve bu dik üçgenin dik kenar uzunlukları 2A'ya 3A gibi bir orana sahipse hipotenüs uzunluğuna A kök 13 diyeceğim. 12 bunun 6 katı, 18 bunun 6 katı. O zaman hipotenüsü otomatik 6 kök 13 diyeceğim. Bunu da sıklıkla karşıma çıktığı için hafızaya atarsam çok tatlı olur. O zaman buna da bir not yazalım. O da olsun not 4. Testimizin son sorusu, iki tane dik üçgen var. Diklikleri vermiş bana. AB uzunluğu 8. Onu bir yazalım bakalım neresiymiş? Şurası. BC 15. Güzel. 8, 15, 17 o zaman. EF 5. Burası 5. ED 12. O zaman 5, 12, 13. Okey. AF eksi CD farkı. Şimdi bu yüksek özür. Hipotenüs uzunluklarının tamamının kaça kaç olduğunu biliyoruz ama parçaların kaça kaç olduğunu bilmiyoruz. Şu AF'ye A desem, FC'ye B desem, CD'ye de C desem. O zaman ben sarı üçgenin hipotenüs uzunluğunun 17 olduğunu söylediysem A artı B'nin 17 olduğunu söylemişim. Mavinin hipotenüs uzunluğuna da 13 dediysem B artı C'nin 13 olduğunu söylemişim. Taraf tarafa çıkarıyorum. B'ler birbirini götürüyor. A eksi C ki o da bana sorulan farktı. Onun kaç olduğunu yani 4 olduğunu buluyor, noktalıyor. Evet, test 1'i noktaladık. Dik üçgen ve öklid'de. Test 2'de görüşmek üzere.